Herkese tekrardan merhaba. First Global Arge'den Uğur Yurtsever ben. 18 Şubat Çarşamba günü tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor, bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. Dolar endeksi hedef verdiğimiz 97.56 seviyesine yakın bir yerlere değdikten sonra tekrardan hafif gelen bir satış baskısıyla birlikte 97.20'lerde şu anda seyretmeye devam ediyor. Euro dolar tarafı 1.18.36 seviyelerinden aynı şekilde fiyatlanmakta, 1.18 50'lerin altına kadar inmiş durumda. Bununla birlikte sterlin dolar tarafı 1.35 600 seviyelerinde yine aynı şekilde fiyatlanmaya devam ediyor. Daha da yükselme potansiyeli olabilir dolar endeksinin tabii ki de.
Hareketine bağlı olarak dolar Japon yeni paritesi de 154 seviyesinin altında hala yine aynı şekilde fiyatlanmaya devam ediyor. Şu anda daha iyi seviyelerde olduğunu söylememiz mümkün. Yatay bir bant aralığında gitgeline devam etse de 154 seviyesinin üzerine çıkmayı potansiyeli özellikle hala bulunuyor. Altın tarafı 4950 seviyesinin altında. Bununla birlikte bu seviyenin üzerine çıkmadığı sürece biraz daha rahatlama potansiyeli olmayacak gibi. Ons gümüş ise 75 dolarda 80'in üzerine çıkmadığı sürece tam olarak bir rahatlama göremeyeceğiz gibi gözüküyor. Brent tarafı 67-200 seviyesinde ilk etapta biraz daha aşağı 67, sonrasında 66-50'lere kadar özellikle düşüşün devamı beklenebilir. Nasdaq tarafı 25'i aşmadığı sürece yükselişler biraz daha satış fırsatı olabilir. Hisse senetlerinde de dün özellikle Apple %3'lük bir yükseliş yaşadı. Amazon, Nvidia %1'in üzerinde yükselişler gerçekleştirdi. Fakat bunlara rağmen tam olarak bir yükseliş ivmesine maalesef ki giremedi. Bitcoin tarafı da 68 binde 70 bine geçemediği takdirde tam olarak bir yükseliş bekleyemeyeceğiz. Bugünkü verilere geldiğimizde saat gece 02.50'de ticaret dengesi Japonya tarafından açıklandı. Beklentilerin altında olumlu bir veri geldi. Saat 10'da TÜFE İngiltere tarafından beklentilere paralel, ÜFE'de yine aynı şekilde beklentilere paralel geldi. Bunun devamında bugün saat 16.30'da dayanıklı mal siparişleri ABD tarafından açıklanacak. 17.15 sanayi üretimi ve saat 22'de Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları verilerinin açıklanmasıyla bugünü kapatmış olacağız. Şimdi bugün piyasalarda neler var kısaca onlara da bir bakalım. Yatırımcıların yapay zekanın geleceğini değerlendirmekte zorlanmasıyla Wall Street endeksleri dalgalı bir gün daha geride bıraktı. Salı günü erken saatlerde %1'e yaklaşan bir düşüşün ardından S&P 500 hafifçe yükseldi. UBS AI Winners endeksi gün içindeki %2,3'lük düşüşü telafi ederken yazılım şirketlerini izleyen bir ETF %2 oranında geriledi. Geç saatlerde Meta Platforms önümüzdeki birkaç yıl içinde milyonlarca Nvidia Corp işlemcisini kullanmayı kabul ettiğini açıkladı. Morgan Stanley'den Michael Wilson'a göre yapay zekanın yol açacağı yıkım ve sermaye harcamaları, zayıf mevsimsel faktörler ve yoğun momentum ticareti nedeniyle piyasalarda kısa vadede daha fazla dalgalanma görülebilir. Salı günü ABD'de özel sektör istihdam verileri toparlanarak ABD iş gücü piyasasının istikrarlı olduğunu gösterdi ve bu yıl daha keskin faiz indirimleri yapılmasına yönelik beklentileri de aynı şekilde zayıflattı. İngiltere'de işsizliğin 5 yılın en yüksek seviyesinde olduğunu gösteren veriler yatırımcıları faiz indirimlerine yönelik pozisyonları artırmaya sevk etti ve sterlin değer kaybetmiş oldu. ABD ve İran'ın nükleer müzakerelerde ilerleme kaydettiğine dair işaretler üzerine petrol fiyatı da aynı şekilde düşmüş oldu.
Altın tarafı ise şu anda 2 günlük düşüşün ardından dipten alım yapan yatırımcıların devreye girmesiyle ons başına 4900 doların üzerine de yeniden yükselmesiyle fiyatlarında şu anda aynı şekilde devam ediyor. Piyasalar ayrıca Fed'in son toplantısına ait tutanakların açıklanmasını aynı şekilde bugün bekliyor. Ocak ayı sonunda güçlü bir rally altını ons başına 5595 doların üzerine taşıyarak tüm zamanların zirvesine çıkarmıştı. Ancak spekülatif alımların hızlanmasıyla piyasa aşırı ısındı ve sadece 2 seansta neredeyse 4400 dolara kadar sert bir geri çekilme yaşanmış oldu. Bu geri çekilmeler özellikle devam ettiği sürece altının 5000 dolar üzerine atamaması durumu altın risk altında tutmaya yine aynı şekilde hala devam ediyor. Faiz indirim beklentileri artıyor olsa da tam olarak istediğimiz maalesef ki yaşanmıyor diyebiliriz. Finansal piyasalarda yapay zeka kaynaklı dalgalanmalar devam ederken Fed yetkilileri bu teknolojinin ekonomi ve büyümenin anahtarı olan verimlilik artışına ne kadar etki edeceğini değerlendirmeye çalışıyor. Trump'ın bir sonraki Fed başkanı olarak aday gösterdiği Kevin Warsh, yapay zekanın ekonomiyi dönüştürdüğü ve Merkez Bankası'nın bunu kabul etmesi gerektiği görüşünde. Warsh daha önce yapay zeka destekli verimlilik patlamasının politika yapıcıları faiz oranlarını düşürmeye yönlendirmesi gerektiğini söyledi. Fed Güvernörü Michael Barr da yapay zekanın ekonomi üzerine dönüştürücü bir etki yaratabileceğini de aynı şekilde belirtti. Yapay zekanın iş gücü talebini alt üst edebileceğini ve üretkenlikte artışa yol açması halinde nötr faiz oranını yukarı çekebileceğini belirten Barr, yapay zekanın kısa vadede iş gücü piyasalarını derinden bozabileceğini, bazı çalışanları olumsuz etkileyebileceğini ve bazı kişilerin yeniden eğitilmesi gerekebileceğini de aynı şekilde söylemiş oldu. Yani yapay zekanın artıları da eksileri de şu anda bize değiyor. Artılarını ne kadar çok alabilirsek o kadar bizim için faydası olacak. ABD'li teknoloji devlerinden Meta uzun vadeli yapay zeka altyapı yol haritasını ilerletmek üzere Nvidia ile çok yıllık stratejik bir ortaklığa gittiğini duyurdu. Yapılan açıklamada Nvidia teknolojisinin geniş ölçekli kullanımının şirketle mevcut ilişkiyi daha da güçlendireceği belirtilerek Meta'nın yapay zeka eğitimi ve çıkarımına optimize edilmiş veri merkezlerinin kurulmasını ve temel işleri destekleyeceği ifade edildi. Açıklamada bu gelişmelerin watt başına performansta da önemli gelişmeler, iyileştirmeler sağlayarak daha verimli ve büyük ölçekli yapay zeka operasyonları destekleyeceğine dikkat çekilmiş oldu. Meta'nın ayrıca WhatsApp mesajlaşma uygulaması için Nvidia Confidential Computing kullanacağı bildirilen açıklamada böylelikle platform genelinde yapay zeka destekli özellikleri mümkün kılacağı ve kullanıcıları verilerin gizliliğini sağlayacağı aktarıldı. Şu anda Meta AI özellikle bunun üzerinde yoğunlaşılmış durumda. Daha da iyileştirilirse çok daha iyi seviyelere gelecektir.
Bunun dışında hedef olarak bugün vereceğimiz bir şey olacaksa aşağı tarafta 97 seviyesi bizim için önemli bir destek. Bu destek kırıldığı takdirde Euro dolar 1.18.50'nin üzerinde, sterlin dolar tarafı 1.36'lara yakın bir yerde, dolar Japon yeni özellikle 152 seviyelerinde fiyatlanmasını bekliyoruz. Altın artık 4950'nin üzerine çıkıp 4500 5000'lere tekrardan gelmesini bekliyoruz. Ons gümüş ise 80 dolara tekrardan gelecektir diye aynı şekilde ümit ediyoruz. Brent 67.28, aşağı tarafta 67'yi kırarsa 66.50'ye, yukarı tarafta 67.50'yi kırarsa 68'e kadar gelecek. Nasdaq 25 kırmadığı sürece gittiği yol şu anda çok yol gibi gözükmüyor ve Bitcoin tarafı da 70 bini kırmadığı sürece yükselişler satış fırsatı olacak. Bunun dışında bahsetmediğimiz, anlatmadığımız herhangi bir şey kalmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.